Merhaba arkadaşlar, Fatih 4646 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 31.12.2021 tarihli kazanan tüm bilet listesi çekiliş sonuçlarını açıklamak üzere karşınızdayız. 120 milyon ikramiye kazanan numara 98 76 066. 120 milyon teselli ikramiyesi kazanan iki numaramız var. 26 83 183 45 52 864. 1 milyon 200 ikramiye kazanan numaralarımız 22 35 206 23 64 344 28 79 455 30 55 229 40 77 12 49 07 435 71 41 746 73 32 10 77 280 11 77 288 96 sevgili arkadaşlar. 120.000 TL ikramiye kazanan numaralar şu anda ekranlarınızda. 12.000 TL ikramiye kazanan numaralar şu anda ekranlarımızda arkadaşlar. Ben yavaş yavaş ineceğim. Siz biletinizi kontrol edin. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Amartu'ya doğru inelim sevgili arkadaşlar. 6000 TL ikramiye kazanan numaralar. Biletinizi hemen kontrol edin. Edemediyseniz videomuzu tekrar başlatabilirsiniz. Evet, şu anda tam listeyi veriyoruz. Güncel tam liste Milli Piyango. Evet, 6000 TL ikramiye kazanan numaralar. Son 6 rakamına göre 2000 TL kazanan numaralara geldik. Sonra son 5 rakamına göre 1000 TL ikramiye kazanan numaralar diyoruz. Evet. Son 5 rakamına göre 1000 TL ikramiye kazanan numaralar şu anda ekranlarımızda. Evet, aşağı doğru iniyorum. Son 4 rakamına göre 500 TL ikramiye kazanan numaralar karşınızda. Son 3 rakamına göre ikramiye kazanan numaralar. Son 2 rakamına göre 240 TL ikramiye kazanan numaralar ekranlarınızda sevgili arkadaşlar. Evet.
120.000 TL ikramiye kazanan numaralar, 12 milyon ikramiye kazanan numaralar, 1 milyon 200 ikramiye kazanan numaralar, 120.000 TL ikramiye kazanan numaralar. Aynısı galiba bunlar arkadaşlar. Yukarı gidiyoruz. Tekrardan şu liste çok harika bir liste. Güncel liste. Son 5 rakamına göre. Tam liste bu şekilde güncel listemiz sevgili arkadaşlar. Tekrar baştan göstereceğim size. Evet. Milli Piyango çekiliş sonuçları 120.000 TL. Videoyu tekrar başlatabilirsiniz. Böyle göstereyim tekrardan ben size. Rakamlarına göre sonuçlarını gösterelim. Evet, son iki rakamına göre. Amortiyi de söyleyeceğim. Amorti 4 ve 5 sevgili arkadaşlar. Bunu da gösterelim. 4 ve 5 amorti. Gördüğünüz gibi. Yeni yılınız kutlu olsun. Bir sonraki yıla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.